Dairesi Başkanlığı'nın yapmış olduğu termoplastik sıcak yol çizgi makinesi kamyonu üst yapı revizyon, üst yapı bakım onarım için ihalesi için toplandık. İhale tarihi ve saati itibariyle döküm alan sayımız üç, teklif veren e, firma sayımız iki. İlk olarak yaklaşık maliyeti açıklayacağım. Teklifleri okuyacağız ve birinci oturumu kapatacağız. Bu iş için yaklaşık maliyetimiz beş milyon yedi yüz otuz üç bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruş. Birinci isteklimiz Kisan İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Kisan İnşaat'ın teklifi yedi milyon dört yüz bin Türk Lirası. onuncu ayın otuz biri itibariyle üç yüz bin T L'lik teminatımız var.
Uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyorum. Ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, vekaletname bilgileri sunulmuş, iş deneyim belgesi de sunulmuş. Evet, ikinci isteklimiz Altekma Dış Ticaret Boya Makina Sanayi Anonim Şirketi. Altekma Dış Ticaret Boya Makina'nın teklifi dört milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. dört milyon sekiz yüz bin Türk Lirası. dokuzuncu ayın on beşi itibariyle yüz seksen bin T L'lik teminatımız var.
Tarih uygun, tutar uygun.
Evet, ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, vekaletnamesi bilgisi sunulmuş. Ee, E K A P'ta kayıtlı olan iş deneyim belgeleri artı sözleşme, sözleşmeye ilişkin faturalar ve damga vergisi sunulmuş. Birinci oturumu burada kapatıyoruz. Teşekkürler.